Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün günlerden Arvas. Seyyid Abdurrahman Arvasi İslami İlimler Külliyesi'nden otuza yakın talebeyle bugün Arvas'ta yapılan bir programa davet edildik ve programa iştirak ettik. Şu an Arvas mezarlığında metful olan bütün aba ve ecdatlarımıza Allah rahmet eylesin. Seyyid Muhammed Kutub el-Veli'nin başındayız. Seyyid Kasım Bağdadi ceddimin evladıdır. Ee, Hülagü, Moğollar Irak'ı istila ederken Şeyh Kasım el-Bağdadi Osmanlı tarafından çağrılıyor. Musul'a geliyor. Ondan sonra Mardin'e, Mardin'den Diyarbakır'a, Diyarbakır, Siirt, Şirvan, Pay köyünde ikamet ediyorlar. Ve oradan buraya kadar gelmişlerdir. Ee, Seyyid Muhammed Kutub Kadesallahu Esrarahu türbesi buradadır. Tabi Şeyh Kasım el-Bağdadi daha sonra burada Mısır'a dönerek orada metfundur, vefat etmiştir. Şu gördüğümüz bu kocaman kaya parçası, yani e, Şeyh Muhammed e, Kutub Kaddesallahu Esrarahu mezarı burada. Ruslar, Ermeniler buraya girerken mezarını parçalamak ve onu mezarlığından kaldırmak istemişler. Allah'ın inayetiyle bu kocaman kaya parçası bu yukarılardan yuvarlayıp gelmiş, mezarın üstünü kapatmış. İnsan gücü bunu kaldıramaz artık bir hale gelmiş. Ve bu da Allahu Teala'nın velilerini, Allah'a sadık kullarını, Allah'a sadık olan birisini, ölüsünü dahi Allahu Teala muhafaza ediyor. İşte bugün e, Arvas, Seyyid Muhammed Veli Kaddesallahu Esrarahu, ondan sonra gelen neslindeki büyük alimler, bugün Norşin varsa, Uhin varsa, Tillo varsa, hatta dünyanın birçok yerinde ilim merkezleri varsa Arvas vardır ki onlar vardır. Bu bölgemizdeki Arvas'ın yeri bu bölgenin Medine'si gibi. Yani ilim şehri, ilim ve irfanın, İslamiyet'in bir güneş gibi burada yani aydınlık yaptığı Ummul İlim, Ummul Medaris diyebiliriz. Medreselerin anaları, bütün medreselerin menbaı, merkezi burasıdır. Arvas'ta nice aba ecdatlarımız burada yatmaktadır. Ceddim Seyyid Abdurrahman Arvasi, yedinci dedesi Seyyid Muhammed Veli ve Seyyid Abdurrahman Arvasi şu an Hoşap'ta burada doğmuş ve Hoşap'ta vefat etmiştir. Ee, böyle bu aile bugüne kadar hizmet etmiştir. Bugün bu milletin buraya toplanması, yani Türkiye'nin hemen hemen her yerinde insanların bu toplantıya iştirak etmesi, Hala bu mübarek zatların bereketidir. Hala bu ifade ediyor ki İslam e, hala bu nesliyle e, ihya olduğu gibi ihya olmakta ve nice medreseler yeni yeni kurulmakta. Rabbi Zülcelal Arvas ailesinin her bir ferdini İslam'a hadim eylesin, hizmetlerimizi daim eylesin, bizleri bu aba ve ecdatlarımızın yolundan esirgemesin, himmeti üzerimizden eksik etmesin inşallah Teala. Arvas'tan hepinize selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.